Uyuz hastalığı tedavisi nasıl olur? Uyuz hastalığı cildi etkileyen bir rahatsızlıktır ve özellikle el bileklerinin iç kısmında, el parmak aralarında, göbek etrafı, bel bölgesi, koltuk altı, kasık bölgesi gibi deri kıvrım yerlerinde görülen döküntüler ve yoğun kaşıntı ile karakterizedir. Aynı ortamda yaşayan kişilerde birbirine bulaştırma olasılığı yüksektir. Bu yüzden aynı evde yaşayan aile bireylerinden birinde bile şikayet olursa ve o kişiye tanı koyulursa, diğer aile bireylerinin de aynı gün ve saatte tedavi alması gerekir. Uyuzun tam tedavisi ve tekrar etmemesi için bu şarttır. Ailedeki diğer kişilere uyuz geçmiş olsa bile kaşıntının başlaması iki hafta hatta daha uzun sürebilir. Tedavide ise uyuza neden olan akarları ve yumurtalarını öldürmek için cilt üzerine sürülen losyon veya kremler ya da hap şeklinde ilaçlar kullanılır. Cilde uygulanacak ilaçlar hafif keselenerek yapılan bir banyodan sonra boyundan aşağı boşluk kalmayacak şekilde sürülmeli, İlaç özelliğine göre deri üzerinde doktorunuzun önerdiği süre boyunca bekletilmelidir. Zaman dolunca hasta duş almalıdır. Hastayken kullanılan çarşaf, nevresim takımları, havlu gibi eşyalar yüksek ısıda yıkanmalı ya da kaynatılmalı. Bu yapılamıyorsa delik olmayan bir naylon torbada bir hafta bekletilmeli ve sonrasında yıkanmalıdır. Unutmayın, başarılı bir tedavi sonrasında bile kaşıntı bir süre daha devam edebilir. Bu hastalığın tedavi olmadığı anlamına gelmez. Herkese uyuz hastalığından uzak sağlıklı günler dilerim.